Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım.
Hadi bakalım. Beş harfli.
Kabarık olan anlamına gelen bir sıfat.
Kabarık olan. Nasıl acaba bu? Kabarık.
Basit düşünün.
Kaba, şişkin.
Gibi bir şey.
Şişik.
Şişik doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Mala, yiyeceğe ve içeceğe doymak bilmeyen anlamında kullanılan bir mecaz.
Böyle aç şey, aç gibi.
Ne? Evet.
Doymuyor. Ne, ne aç gözlü.
Evet.
Aç göz ya. Aç göz.
Aç göz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Hesapta kalan para.
Abi lütfen. Bakiye.
Bakiye tabii ki. Altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli yine tek kelime bakalım. Taşıtlarda uyarı amaçlı dört sinyal lambasının aynı anda yanıp sönmesini sağlayan düzenek. Dörtlü.
Eyvah dur. Neydi bu ya? Stop falan yok. Neydi?
Yok, değil değil.
Dörtlü diyecektim zaten. Dörtlü şey yok.
Evet.
Ee, uyarı amaçlı.
Evet.
Dört sinyal lambası aynı anda yanıyor. Ne oluyordu ya öyle olunca?
E, harf mi acaba?
Lütfen.
Bir tane harf aldık. Ş.
Güzel yerden mi geldi?
Yok, tek kelime zaten.
Ha.
Güzeli çirkini kalmadı bunun.
Ha, doğru, evet öyle bir şey vardı.
<laughs>
Tamam. Ee, bulamadım bir tane daha.
Bir tane daha rica edelim.
Süre gitmesin çok. Şöz falan gibi bir şey mi? Şöyle, şöz.
Ya e,
Bir tane daha lütfen.
tamam artık.
Ah be ya. Ben ama işte flaşör.
Flaşör doğru cevap. Siz ne oldu? Bir yerlere gittiniz geldiniz.
Hayır hayır. E, dörtte orada çıkınca travma.
Aha.
Bu da değilse ne ki o zaman diye. Mah, mahvolma anı.
Ah işte. Ah işte. Yedi harflerdeyiz. Sırpça kökenli bir sözcük. Bakın.
Szymanski yok.
<laughs> Hadi bakalım inşallah Tadiç'tir.
Tadic.
Gelsin bakalım soru. Ece olarak da bilinen bir soyluluk ünvanı.
Abi ama yani <laughs> şimdi. Sırpça soyluluk unvanı ben.
Hiç ısır, boş verin kökenini. Hiç...
Ha, kraliçe o zaman.
Kraliçe doğru cevap. üç bin yüz puandayız.
Süre sıkıntısı.
Evet, yani şimdiye kadar altı harf kullandık. altı harfimiz daha var kullanabilecek ama bir dakika elli beş saniye kaldı.
Olacak bu iş.
Hadi inşallah. Siz yukarı baktığınızda bir iletişime geçtiniz gibi.
Evet evet.
Aa, oldu. Ben güvenlik arkadaşlarımı yanıma istiyorum.
<laughs> Hayır hayır. Yok yok. Yok ya, hem düşünüyordum hem de yani böyle havaya falan bakmışken Rabbim.
<laughs> Ne, ne diyorsun?
Aynen.
<laughs> Değil mi?
Var mısın? Bakalım.
Hadi hayırlısı bakalım. Rabbim ne demiş?
Şu an cevap geliyor. Tam yani bu aynen aynen, şu an <laughs> geliyor.
Direkt açık geliyor soru. <laughs> Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım sorusu.
Abi ya.
Hem taşıt hem konut olarak kullanılan üstü kapalı ev özelliğinde araç.
Karavan.
Karavan doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Birine bir şey yaptırmak amacıyla güç kullanmak, ona boyun eğdirmeye çalışmak.
Zorlamak.
Zorlamak doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Hamilelik sürecinde anne ile bebek arasında oksijen, besin ve atık alışverişini sağlayan hayati organ.
Abi şimdi Fransızca kökenli deyince göbek bağı falan diyecektim.
Evet. Hayır.
O olmuyor zaten.
Değil.
Plazenta geldi aklıma. Plazenta.
Plasenta doğru cevap.